Geldik 13. sorumuza. Hemen isimlendirmemizi yapalım. Alfa, alfa, 90 alfa. Buraya beta dersem 90 alfa. Burası da ne olur? Beta olur. O halde alfa, beta 90, alfa, beta 90 bu iki üçgen benzer. Benzerliğimizi kullanalım arkadaşlar. Nasıl kullanalım? Bakın burası 4, burası 6 ise Pisagor'dan 6'nın karesi 36, 4'ün karesi 16, 36, 16, 52. Şu uzunluğu da 2 kök 13 bulmuş olduk. O halde benzerliği kullanıyorum. Alfanın karşısını kullanmayalım. Beta'nın karşısını kullanalım. Beta'nın karşısı 4. Sol taraftaki üçgende, sağ taraftaki üçgende beta'nın karşısı 2 kök 13. Şimdi sol taraftaki üçgende 90'ın karşısı 2 kök 13. Sağ taraftaki üçgende 90'ın karşısı x. İçler dışlar çarpımı 4x eşittir 52'den x uzunluğunu 13 buluyoruz. Evet. Geldik 14. soruya. Hem kelebek benzerliği var. Bakıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şuradaki şu kelebeği fark edelim. Fark ettik mi şu kelebeği? Hemen şöyle bir göstereyim şu kelebeği. Şöyle renkli kalemimiz şu an için mevcut değil. Benzerlik oranımız 2'ye 4. O halde bu uzunluk x ise bu uzunluk ne olacak? 2x. Şimdi benzerliği yazıyorum arkadaşlar. 6'nın tamamına oranı, yani 6'nın tamamı kaç? 12'ye oranı 5'in x'e oranına eşit. 6'ya 12 2 katı, o halde x uzunluğunda 10 olmuş olur. Evet, 15. sorudayız. ABCD dörtgen verilmiş. 5, 19. Şu verilene bakalım arkadaşlar. Burada isimlendirmeyi nasıl yapıyorum? FC karşısında 3 var. O halde FC uzunluğuna 3K dersem BF uzunluğuna da 4K derim. Ne yapacağım arkadaşlar burada? Hemen C'den AD'ye bir paralel çizelim. Paralel çizince burası 5 ise burası da 5, burası da 5. Tamamı 19'du, geriye 14 kaldı. Tamamı x'ti, geriye x eksi 5 kaldı. Şimdi bu üçgende temel benzerlik teoremini yazıyorum. 3'ün tamamına oranı 3K'nın 7K'ya oranı x eksi 5'in 14'e oranına eşit. 7'ye 14 2 katı 3'e 6 olması lazım. 6 olabilmesi için de x uzunluğunun arkadaşlar 11 olması gerekiyor. Evet, geldik 16. soruya. Bakın diklik var arkadaşlar ve burası orta nokta. Burayı kullanabilmek için ne yapayım? E'den BC'ye paralel çizelim. Şurayı dik çizelim arkadaşlar. 16 ise BC çizdiğim paralel Orta taban olduğu için kaç çıkar? 8. Peki AB uzunluğu 16 idi. 8'e 8 paylaşır. Buranın 8 olması için 6 ve buradaki şu güzel ve şık üçgende 6, 8, 10 üçgenini fark ettik. X uzunluğumuz kaç oldu? 10 oldu arkadaşlar. Evet, geldik 17. soruya. <clears throat> İki tane üçgen verilmiş. EF BC'ye paralel, 6 BC'ye oranı. Evet, FG de AD'ye paralel verilmiş arkadaşlar. Bizden istenen BC uzunluğu. Bakın öncelikle ABC ACD üçgenindeki şu paralelliği kullanalım. 1'in 4'e oranı FC'nin tamamına oranına eşit. O halde ben FC'ye K dersem arkadaşlar tüm uzunluk 4K olması lazım. Dolayısıyla AF 3K. Şimdi dönüyorum 3KK. Şuraya da 3M M yazabilirim. ABC üçgeninde benzerliği yazalım. 3M'in tamamına oranı yani 3M'in 4M'e oranı 6'nın BC uzunluğuna oranına eşit. M'ler sadeleşti. 3'e 6 ise 4'e kaç gelecek? 8. O halde BC uzunluğumuz 8 olmuş oluyor. Geldik 18. soruya arkadaşlar. Bakın 48 verilmiş, bizden x uzunluğu isteniyor. Şimdi önce BLK üçgeninde x'in orta taban olduğunu görüyorum. Şurası orta nokta arkadaşlar. Burası x ise LK uzunluğumuz ne olacak? 2x. Şimdi ABC üçgenine bakalım. 2x'in 48'e oranı arkadaşlar neye eşit? CK'nın tamamına oranı. Bu üç kenar birbirine eşit olduğundan 1 bölü 3 oranı var diyoruz. İçler dışlar çarpımı yapmayalım. Sadeleştirdim. 24, 3x eşit 24'ten x uzunluğunu 8 buluyoruz arkadaşlar. Evet, geldik 19. soruya. Evet, bakın arkadaşlar dik üçgene benziyor ama burası dik değil. Peki ne yapacağız? Neyi kullanacağız? Burada şunu fark edelim arkadaşlar. Bakın A açısına alfa diyelim. ADE üçgeninde alfayı oluşturan kenarlar 6 ve 7. Peki ABC üçgenine bakalım. Alfayı oluşturan kenarlar nedir? 14 ve 12. 12 ve 14. İki katı olduğunu fark ettik mi? Fark ettik. O halde ADE üçgeni ile ACB üçgeni nasıl üçgenler? Benzer üçgenler. Benzerlik oranı iki katı. O halde burası 4 ise bu uzunluğumuz da 8 olur.
Evet, geldik 20. soruya arkadaşlar. ABC üçgeni yine iki açısı verilmiş. Bizden x uzunluğu isteniyor. Bakalım arkadaşlar ne yapabiliriz? Şimdi şuraya alfa diyelim arkadaşlar. Bakın ABD üçgeni nokta alfa, şuraya da beta diyelim. Şimdi büyük üçgene bakıyorum. Alfa var, nokta var. O halde şu açının tamamı ne olmak zorunda? Beta olmak zorunda. Alfa beta nokta, alfa beta nokta benzer üçgenleri fark ettik. Benzerliğimizi yazalım. Noktanın karşısında küçük üçgende 4 var. Büyük üçgende noktanın karşısında kaç var? 8 var arkadaşlar. Küçük üçgende beta'nın karşısında ne var? 8. Büyük üçgende beta'nın karşısında ne var? X artı 4. Bakın 4'e 8 iki katı, buranın 16 olması lazım. O halde x uzunluğumuz 12 oldu. Evet, geldik 21. soruya arkadaşlar. Yine dikdörtgen verilmiş. 4, 5, 3 uzunluklarımız verilmiş. Şu uzunluk 8 ise şu uzunluk da 8. Bakın şu çizgilere alfa alfa diyelim. Burası beta, alfa 90, burası da beta. Şu benzerliği fark ettik değil mi arkadaşlar? Peki kenar verilmiş mi? Alfa beta 4 8 arkadaşlar. O halde burası alfanın karşısı 5 ise beta'nın karşısı kaç olması lazım? 10. Niye? 4'e 8 2 katı. O halde 5'e 10. Şurası 10 ise karşısında 10 olması için x uzunluğunun ne olması lazım? 6. Evet, geldik 22. soruya. ABC üçgen. İçeride bir kare verilmiş. Kareyi isimlendirelim. 90'ları gösterelim. Ondan sonra benzerliğimizi kullanalım arkadaşlar. Bakın şuraya alfa dedim 90. Buraya da beta diyelim. Beta 90 alfa, alfa 90 beta, beta 90 alfa, alfa 90 beta, alfa beta bolluğu var. Biz buradan şu iki benzerliği kullanalım. BE'nin beta'nın karşısı 6. Şurada beta'nın karşısı x. Yukarıdaki üçgende arkadaşlar alfanın karşısı x, aşağıdaki üçgende alfanın karşısı 3. O halde x kare eşittir 18'den x'i 3 kök 2 buluruz. Evet, geldik 23. soruya. Verilenlere bakıyoruz. 2, 3 verilmiş. Dik var. O halde ne yapacağım arkadaşlar? İsimlendirme. Şunu da kullanalım. EF, BF'nin 2 katı. BF uzunluğuna M dersem EF uzunluğu ne olacak? 2M. İsimlendirmeye başlıyorum. Alfa 90 beta, beta 90 alfa. Burası da ne oldu arkadaşlar? Beta. Bakın alfa beta 90, alfa beta 90. 90 karşısı M, 90 karşısı 2M. O halde benzerlik oranımız 2 katı. Burada alfanın karşısı 3 ise burada alfanın karşısı ne olması lazım arkadaşlar? 6 olması lazım. O halde şu uzunluk 8 ise şu uzunluk da 8. Bizden istenen ABC dikdörtgeninin çevresi kaç birimdir demiş.
Hemen alfanın karşısı 3, alfanın karşısı 6'yı kullandık. Beta'nın karşısı 8 ise beta'nın karşısı kaç olması lazım? 16. O halde arkadaşlar 8, 19 daha, 19, 8 daha 27, 2 tane 27, çevre uzunluğum kaç olmuş olur? 54. Ve geldik bu videonun son sorusuna arkadaşlar. 24. sorumuz. Evet, yine ne yapıyorum? İsimlendirme yapıyorum. Alfa, beta. Ters açılardan beta 90. Burası ne oldu? Alfa, beta. Arkadaşlar 2, 4, 90, alfa, beta 90, alfa, beta 90. Bakın burada alfanın karşısı 2, burada alfanın karşısı 4. Benzerlik oranımız 2 katı. O halde burası 2, burası 4 ise Pisagor bağıntısından burayı kaç bulurum? 2 kök 5. O halde burada şu üçgende bu üçgen 2 katı olduğu için 2 kök 5'in 2 katı 4 kök 5 olur. Böylece arkadaşlar 24 soruyla bu konuyu genel anlamda taramış olduk. Tabi bunlar biraz daha basit sorulardı. Konuyu bu şekilde öğrendikten sonra daha zor sorularla konu çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar.